Evet, herkese tekrardan merhaba.
Herkese selam.
Arkadaşlar, sen bir şey mi diyecektin?
Aşağılık bir adam değilim dedim.
Ha, tamam. Videoya girmeden önce yayında Alper'in aşağılık bir adam olduğunu iddia ettim. O da karşı argüman sundu. Happens olabilir.
Değilim.
Arkadaşlar sonunda geldi.
O çok beklenen, istenilen, yorumlara yazılan manifest içeriği.
Normalde prensiplerimize çok aykırı bir şey. Daha önce dinlediğimiz bir şeyi burada dinlemiyoruz. Biz burada yalan da söylemeyeceğim. Manifest'in tüm içeriklerini tüketiyorum. Alper az önce dedi ki şey mi yapsak 11 gün önce.
Yeni vlogunu izleyelim dedim, izlemiş.
Evet, yeni vlogunu izleyelim mi dedi. Ben izledim. 11 gün önce yayınlanmıştı, izledim. Alper de dedi ki tamam o zaman ben de bu gece yatmadan onu <laughs> izleyeyim dedi. Biz böyleyiz arkadaşlar. Öge 471'in disini de keyifle dinledik ama manifest içeriklerini de tüketiyoruz. Hatta Alper Şah'ın şöyle bir tweetini göstereceğim size. Şu sol üstte gördüğünüz aşağılık herifin tweet.
Ne olmuş ya?
Pantolon Stasi'den, straight out tümden yeni. Saati aldım İzmir'den, bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Alkol içtim.
Kendisi uslanmaz bir Zoktay fanı. Beğenelim tweetini de. Sizler de Alper Şahan'ı bu arada,
Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Full aktifim.
ben Twitter'da aktif değilim ama dostum aktiftir. Futbol tayfada <laughs> şu an aynen tam doğru kitleye sesleniyoruz şu an. <laughs> Futbol tayfaya manifest videosunda sesleniyoruz. Ama olsun. Kadınlar futbol izleyemez mi? İzler. Erkekler manifest dinleyemez mi?
Dinler.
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 Böyle şeylere birazcık açık olacağız. Yazdınız. Çok yazdınız yorumlarda. Abi manifest kliplerine video çekin. Abi manifest dinleyin, snap dinleyin, onu bunu dinleyin. Dinliyoruz. Önce geldik, buradayız.
İşte geldi.
Neyle başlayalım?
Ver ya sıradan.
Sıradansa zamansızlıkla başlamak lazım.
O çok sıra. Manifest'ten ver işte başlangıç ilk şarkıdan.
O zaman let's go.
Dinleyip fanboy olma işi. Kanka ne diyorsun ya? GoVox Bro hoş geldin öncelikle. Ama yakışmadı fanboy falan.
GoVox Brom hoş geldin. Bak manifest sözü geçtiği an, kelimesi geçtiği an yayın canlandı.
Ama official dance video bu. Klip mi bu? Ben bilmiyorum.
Dur dur, klibi açalım. Manifest. <laughs> Manifest. Çıkar şimdi. Official dance video diyor. Bu klip herhalde.
Bu mu yani?
Bu herhalde.
Ha, dinledikten sonra. Bakacağız. Arem Arman'ın da güzel bir işi bu arada.
Arem Arman hitmaker zaten adamlar. Hit dışında bir şey atmıyorlar. Severiz kendilerini. Bu arada herkes yorumda hangi manifest kızı olduğunu yazsın. Alper zaten belli etti.
Yakında şey testlerini de çözeceğiz. Doğduğuna göre hangi manifest kızı?
Ben Hilal olduğuma eminim. Öyle testlerle işim yok.
Zoktay çıkmazsam dağıtırım interneti. Monitöre yumruk atarım.
Manifest Arem Arman. Ow! Manifest, manifest, manifest. Yapıyor kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Durdurma beni, ritmim kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yolumdayım, senin de umrundayım.
Bu şey değil mi?
Dudaklarıma
Berkcan Güven'in eski sevgilisi olan abla.
Oğlum ne saçmalıyorsun? <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyorum. Saçma salak şeyler.
Bu olan Sueda değil mi bu? Ne dedim oğlum?
Kanka. Kanka.
Kanka. Ne?
Ne bileyim taşak yapıyorum bu arada. O herhalde. Ben de bilmiyorum ki.
Berkcan Güven'i paylaşıp, Mirket paylaşıp eski sevgilim de buradaymış demişti. Bayağı komikti.
<laughs> Öyle bir şey yaptıysa Queen'dir.
<laughs>
Sueda bu arada ben vokalini en sevdiğim kişi olabilir gruptaki. İnanılmaz bir sesi var.
fokus, acaba ne diyor?
Ne diyor?
Uçak modundayım, arayan
Mina eşittir İslam bu arada beni her gördüğümde patlatıyor. Makarayı bilmiyorum. Makarayı asla bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama komik.
Patlatıyor Mina eşittir İslam. Oradayız tüm manifem. Biliyoruz. Biz de sizdeniz.
ulaşamaz. Tuzaklara ayık, ayağım hiç takılmaz. Biliyorum benim kızlar varken.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla
Bambaşka ama biliyor musun? Bam Peki bir şey soracağım. Sen de mesela sadece Zoktay'ı mı izliyorsun yoksa normal misin?
Normal değilim.
<laughs> Sadece Zoktay'ı izliyorsun, değil mi? Ben de sadece Hilal'i izliyorum <laughs> çünkü. Böyle bir şeyim var yani.
manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Cash, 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 mama money talks baby, hadi konuları kısa kes. Çat kapı gelirim aklına oğlum.
Ne yaptı ya? Nasıl girdi ya?
Bu kız da bu giriş işlerinde var. Bir daha alalım. Gel bakayım.
Cash, mama money talks baby, hadi konuları kısa kes. Çat kapı gelir nefesin bununla
Abi şu danstaki terimi bilmiyorum da şu hareket inanılmaz.
<laughs> Ne ya, değil mi?
<laughs> Baksana şu bak.
düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesin bununla tükenecek.
Bak şu sekansa bayılıyorum.
Nasıl bir durumda
Müthiş.
Heh.
kafası gelecek. Patlar TNT şarkılar
Abi bak bir şey diyebilir miyim?
Hı.
Abi Zoktay'ın vokali burada bu kadar müthişken amına koyayım live'da niye böyle değil?
<laughs> Ne demek? <laughs> Dostum sen hiç bilmiyormuş gibi niye bir yorum yaptın böyle aptal gibi?
Ya kanka ama bak böyle olması direkt böyle olsun da demiyorum da kanka detone motone oluyor. Ne iş ya?
Kanka işte stüdyo çok ayrı bir yer falan. Şimdi senle bunu mu konuşalım? Teknolojinin geldiği yer 2025'teyiz.
Sadece isyan ettim.
Ben şimdi burada atıyorum şu yayının.
Soru değildi, isyandı.
Peki tamam. Kanka bak bu kızlar bence bak bunu manifest dinleyen dostlar, manifest fanları lütfen beni bombalamayın ama bence bu kızlar çok iyi birer dansçı.
Evet.
Hepsi için demiyorum ama bu kızların şarkı söyleme yetenekleri bence çok iyi değil. Bak Sueda çok iyi söylüyor. Lidya'nın da vokali güzel. Ama onun dışındakiler çok şey söylemiyor, iyi şarkı söylemiyor bence. Ama çok iyi birer dansçı bunlar.
Katıldım.
O yüzden canlı performanslarını sevmiyorum. Bombalamayı geç, pompalamaya başlarlar herhangi bir eleştiride. Hayır. Hayır, öyle değil.
Yok yok öyle insanlar değil. YouTube'da güzel güzel yorumlarla bizi destekliyorlar.
Evet. Mantıklı manifest fanları da var.
on the radio, ışıklar parlar.
Mesela şu şarkı bu kadar iyiyse yüzde kaç Aram Arman sayesinde?
80.
<laughs> Değil mi? %80 Arem Arman.
%15 Zoktay.
<laughs> Siktir lan.
Yüzde %80 ara var, ben %20 Hilal Yelekçi diyorum hadi. <laughs>
Defol git ya buradan.
Şaka şaka. Hepsini çok seviyoruz. Ben Hilal'i biraz daha çok seviyorum. Zoktay'ı da çok severim ama. Kesinlikle sadece Hilalci değiliz. Şimdi bak, %80 Aram Arman, geri kalan %15'te ettikleri dans olduğunu düşünüyorum.
Katılmıyorum. Ben iyi dans ettikleri için niye arabada açayım bunu?
Ha yok, ben klipten bahsediyorum.
Ha evet.
Sahneleri bu kadar niye doluyor, sold out oluyor.
Ha evet.
Bundan ötürü yani.
On the radio. Işıklar parlar, şöhret bizi seviyor.
Uçak modundayım, hiç takılmaz. Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana benim kızlar varken.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Bu işaret ne, M mi? Ya yarım M.
Bu mu? Sen beni görmüyorsun.
Ben seni görmüyorum ki amına koyayım.
Tamam, ben seni gördüm. 7 o kanka. 7 7 7.
Ha anladım, pardon.
Sen biraz
Öğreneceğim bunları.
Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
bak bak 7 7 7.
Hepsi 7 7 7'ye, tamam anladım.
İki kez manifest.
Öğreneceğiz bunları.
İki kez manifest ya bir de bak.
Oha.
Manifest'in manifest şarkısı. Onu söylüyorlar.
Oha. Bence onlar bile farkında değildir bu söylediğin.
Kanka. Bunu bu da Umut ve Alper'in sadece şey yapabileceği bir şey. Ama bu manifest kalbi. O M yaptıkları, iki elle yaptıkları manifest kalbi.
Tamam. Evet, onu ayıktım.
<coughs> Abi bunların koreografi şeyi ne denir ona? Koreografi ekibinin şefi mi?
Cisi.
Koreografi uzmanı, <laughs> koreografi olog.
Koreografileri yapan birey.
Koreografilerini yapan kişi her kimse Allah çarpsın en iyisi ya. Vallahi en iyisi, bambaşka işler yapıyor.
The best in the world oğlum.
Bak mesela Hilal'in geçen hafta I Don't Care'ı dinledik.
Detone olmasalar bile rapçilere boş laf atmasalar okey grup. GoVox şeyi dinledik. Öğenin dişini dinledik az önce. Az önce değil, bir saat falan oldu. Tam bunları söyledik.
Evet.
Birebir aynı cümleyi kurduk.
Detone olmasalar, rapçilere boş laf atmasalar.
Yani detone olmaları da işte abi atıyorum açıp dinlersin mesela konserine gitmezsin. Şimdi şöyle bir şey de var.
Konserine gitmezsin dedi. Ekim'de Kayseri'de Manifest konseri var. Orada olacak.
Ben bunu ben bunu ben bunu bir dakika.
Orada olacak.
Bir dakika. Ben bunu eleştiri yapanlara söylüyorum. Hani bu kızların işte şey sesi, oynanmamış ham sesi kötü diyenlere, şarkı söylemeyi bilmiyor diyenlere söylüyorum. Tamam mı? Abi dinle, konserine gitme. Kızların şöyle bir şey de var. Kaç şarkıları var oğlum bunların? 8 şarkısı falan var.
Bir albüm işte.
8-9 şarkıları var. Yani 1,5 saat en azından konser yapmaları gerekiyor. 8-9 şarkı kaç dakika amına koyayım? 20-30 dakika şarkıları var yani bunların. Günün sonunda bir doldurmaları lazım yani. O yüzden yapacaklar. Orayı ne yapsınlar amına koyayım şey mi?
Ama başka şarkı söylemesin demiyor adam. Detone olmalarına laf ediyor.
Açıp quiz'e testi mi çözsünler konserde amına koyayım? <laughs> Ne yapabilirler ki?
Sarara.
Bir şey diyeyim mi? Bambaşka olur. Manifesti içerik önerisi. Tolga abi. Hey o.
Hey Tolga abi.
Lazımsa
Bu fikri beğenirsen bize ulaş, bizi de biraz cilala parlat.
<laughs> biz de gelelim. Sadece Hilal'den bir tane imza istiyorum. Başka hiçbir şey istemem.
Uf, biz de şeyiz. Moderatör. Anan oldu. Ya, konseri yönetiyoruz.
Oo. Oo. Neyse bu videoyu burada...
Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyenler Ekim'de Manifest konser vlogu gelecek.
Heh. Gelecek mi?
Buradan açıklıyoruz. Gelecek, çekeceğiz. Konuşmadık mı oğlum?
Şu an haberim oldu. Şu an öğrendim. Sen kendi kendine konuştun da benle konuştun mu sanıyorsun acaba?
Konuştuk, yalan söylüyor. Konuştuk, senle de konuştuk. Sen de okey dedin.
Ben dostuma bir fikir sunduysa asla reddetmem, kabul ediyorum. <laughs> Gelecek amına koyayım. Ekim'de Manifest konser vlogu Umut ve Alper farkıyla.
4 Ekim'de konser varmış. Cumartesi günü. Editlenir meditlenir. Pazar pazartesi 5 Ekim 6 Ekim yayında olur.
Tabii ekibimiz editleyecek. <laughs> Dublaj yapacaklar bize 16 dilde. O yüzden bir iki gün 3 gün sürecek arkadaşlar.
Editlenir dediğim telefondan çektiğimiz videolar birleştirilecek.
Ve şey yüklenecek. YouTube Stüdyo'dan yükleyeceğiz. Bizim edit süreci biraz uzun sürecek arkadaşlar. Neyse makara bir yana izledik. Sizlerin isteklerini bakın bir prensibimizi bozduk. Sizler de hoşunuza gittiyse umarım videoyu beğenirsiniz ve yorumlarda şarkı hakkındaki, video hakkındaki görüşlerinizi belirtirseniz seviniriz. Bize abone olmak isterseniz abone de olabilirsiniz destek olmak için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.